Onunla birlikte kayıt gitmen lazım falan.
Bana bir şey oldu ha, ben matcha'yı sevmeye başladım. Ben alacağım ve sen beni tatile götüreceksin. Günaydınlar. Yeni videoya hoş geldiniz efendim. Şimdi stüdyoya gidiyoruz. Bugün derslerimiz bir tık yoğun ama bir tık böyle değişik, yani aralıklı yoğun. O yüzden arada biraz vaktimiz olacak. iki üç saat kadar. Bakalım. Umarım günümüz güzel geçer. Haydi bratte. Nerede zarı? Aferin sana. Zıpladın sen. Zıpla. Şurada bir sivilcem çıktı ve çok kötü. Akşam fark etseydim sivilce bandı yapıştırırdım ama fark etmedim ya. Neyse, bu akşam artık. İçerik bulamadığım için olmuyor bir yerde.
Milleti içeri geri taklit edeceğiz.
Aşkım, milleti içeri geri taklit edebilir misin?
Mesela kendini kolunu kelepçele. Onunla spor yap. Onunla birlikte kayıt gitmen lazım falan. Beş. Biraz daha yukarı. Altı. Biraz daha. Yedi. Bravo. Biraz daha.
Öpücük bir tane, öpsene.
Hayır.
Benim bir tane e, yabancı bir üyem var. O matcha'yı çok seviyor. Ben de Özlem'le sürekli matcha deniyorum her gün.
Ayağını buraya bas.
Ama bir türlü sevemiyoruz, tamam mı?
Evet, aç.
O da pazar günü işte müsait olursanız Özlem'le sizi matcha içmeye bir yere götürelim falan dedi. Ben dedim ki tamam hani olur, geliriz. Matcha içmeye gittik ve matcha'yı orada sevdik. Ondan sonra bugün dersimiz vardı. Kendi evde bana matcha yapmış ve getirmiş bebeğim. Şimdi onu deneyeceğiz ve mesaj atacağız. İçmeden önce bir salla dedi.
Çek. Uzat.
Bakalım.
Düz kalk. Evet. Otur otur otur. Çek. Uzat. Çek.
Bana bir şey oldu ha. Ben matcha'yı sevmeye başladım. Çok beğendim. Güzel.
Şimdi.
Hafta sonunda pazar günü Nişantaşı'nda origami de içtik. Orada vanilyalı içtik ve beğenmiştim. Bu sadeymiş. Bunu da beğendim. Demek ki içtiğim yerlerde kötü yapıyorlarmış.
Çek.
Bu da benim kahvem.
Gel.
Bu kitabı üç aydır falan okumaya çalışıyorum ama o kadar böyle içim almadı ki yani. Bilmiyorum, hoşlanamadım. O yüzden bir türlü bitiremedim. Bunu bitirip artık yeni kitaplara geçmek istiyorum. Kitaplarım hazır. Sadece bunu bitiremediğim için de hiçbirine geçemiyorum.
Böyle işte düşün.
O yüzden hedefim bunu bitirmek bu hafta.
O da dedi ki uzun tatil olsun. Şimdi bir hafta izin alamadım. Çünkü gideceğimiz yerler Milano'dan başlayacağız. Como Gölü'nden geçiyormuş o tren.
Hı hı.
Como'da ineceğiz. Como'da bir gün kalacağız. Oradan İsviçre'ye geçeceğiz. Bayağı gezeceğiz.
Ee, şey ama e, burada dersleri ben vereceğim. <laughs>
Sen bayramda buradasın, çalışıyorsun. Sen çok tatil yaptın, yeter. Ulan bana diyene bak, ben üç kere tatile gittim.
Ama üç gün, üç gün gittim. Senin gittiğin bir tatilin.
Abartma, üç gün, üç gün. Üç gün, üç gün olmuyor mu yani şimdi üç?
Şimdi ben de Nisan'da Amsterdam'a gideceğim. Aa, vizem açıklanmış. Ee, pasaportum şeye geri gelmiş. Bir iki gün içinde kargo ile gelir.
Tamam. Hızlı çıkmışsın.
Öyle deme ya.
Öyle söylüyorlar. Ben bilmiyorum.
Merto öyle deme. Hayır, ben alacağım yani.
Aşko al tabii ki de. Alma demiyoruz kimse.
E ben alacağım ve sen beni tatile götüreceksin. Unutma.
Doğru. Sana tatil, sana tatil sözüm var.
Evet.
Götüreceğiz kral, götüreceğiz de. Şu an neye ihtiyacımız var biliyor musun?
Para.
İki öğrenci.
Anladın mı?
Tamam oldu.
Neyi reklam çıkacağımı bilmiyorum.
Arkadaşlar,
Şu sivilcem ne ya? <laughs>
Onu koyarsan ağzına sıçar.
Bunu koymazsam ölürmüş.
Koyarsan ağzına sıçar.
Görürsün.
Bayağı yersin.
Spor mu yapacaksın?
Abi Berkan Bey'in
Kaçta? O kadar da değil yani.
Nasıl?
Sorun değil, olur arada. E sonra... <laughs> Ya Mert!
Sen yapmayın bari, ben yapayım.
Ya ne demek yapacağım da bir spor yapayım da.
Arkadaşlar senin Emre'nin olmasına çok kötü. Bunu almayın, evde kalsın. Buradan buradan ablacığıma sesleniyorum. <laughs> Kızın evde kaldı.
Zor e, şeylerde Mert'in temizlik yapıyor.
Çıkıyor muyum?
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Çünkü temiz bir insanım. Buradan diyeceklerim bu kadar.
Çünkü bir tane gel.
Açık
Açık olsun zaten.
Leyla'nın götürüyorum. Benim tuvaletimi muayene görmüyor.
Neden?
Bunları aldım.
Oh. Ah! Niye ayakta duramadım ya? Gördüğünüz gibi ben antrenman yaparken Mert etrafı süpürdüğü için görüntümüz böyle olmuş oluyor efendim. Ve sonuçta biz de...
Ne yapıyorsun lan?
Antrenmanım bitti.
Ama çok yakışıklıyım ha. Fark ettin mi?
Çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. Antrenman bitti mi?
Buranın ışığı çok güzelmiş kız.
Bunu da şey. Kız.
Kayıt. Dersimizi bitirdik. Son ders Işıl'laydı. Bir önceki ders top suratına düşen arkadaşım.
Bugün düşmedi ama. Bugün iyiyiz.
Bugün, bugün iyiyiz. Şimdi evimize gidiyoruz. Hemen ışıkları kapatacağım.
Haydi go. Hadi go. Buyurunuz. Merhabalar efendim. Yani ya zaten buradaydık. Bugün ikinci gündeyiz. Şimdi derslerimi verdim. Bir aram var. O sırada benim bugün leg day'im. Leg day antrenmanı yapacağım ve eğer <clears throat> görüntü kalitesi bozulduysa özür dilerim. Çünkü kameramı evde unuttum ve telefondan çekiyorum. Bu arada size güzel haberlerim var. Ne oldu biliyor musunuz? Vizemiz sonuçlandı ve vize aldık bir aylık. Teşekkür ederiz. Bizi buna layık gördükleri için. Antrenman. Evet dostlarım, bu videonun daha sonuna geldik. Stüdyodan çıktım. Bugün beş tane dersim arka arkaya iptal oldu ve öyle bir sürü saatimi stüdyoda geçirmiş oldum. <laughs> Ne diyelim, hayırlısı böyleymiş bugün içinde. Antrenman yaptık en azından. üç dört ders verdik. üç dört mü beş mi? Kaç ders verdik? Hatırlamıyorum, neyse. Ee, size bir sonraki videoda güzel bir sürprizim var. Beni Instagram'dan takip edenler biliyor olabilir. Ama etmeyenler burada öğrenecek. O yüzden mutluyuz. Şimdi eve gidiyorum. Ben şimdi tam edite oturacaktım. Videoyu kapatmadığımı hatırladım ve size bir sürprizim olduğunu söylemiştim. Ve sanırım arkada görüyorsunuz. Gel gel. Gel. Balım gel, zıpla. Evet. Bakın. Ailemizin yeni üyesi. Bekle, bekle dur. Bakın, bak. Ee, bu Latte Hanım, Sevgi Hanım'ın kontrolünde e, balın çocuğu. Ya böyle çocukları şey yaparken bebek sesi çıkıyor ya, deliriyorum. Gel buraya. Öp beni. Öp. Öp beni. Ee, Latte Hanım bizim ailemizin yeni üyesi. Sevgi Hanımcığım adına Latte istedi ve bayağı iyi anlaşıyorlar. İlk gün bal acayip kıskandı. Ama sonrasında hallettik. Bu da bizimle artık. Bu çocuk adam, çocuk kadın. Kendisi dişi olur. Latte Hanım. Ama biz bizim ilk dişi köpeğimiz olduğu için sürekli bey, beyefendi delirtiyor bizi. Kendisi biraz vahşi bir panter.
Piu. Dün dizimi çizdi çok kötü şurası. Tırnakları ince ya. Ya sen bunu mu bekliyorsun ballı lokum? Göbüşe bak göbüşe. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video ne olur bilmiyorum ama Nisan Mayıs'ta bir seyahatimiz olacak. Onu çekeceğiz. Hmm, bugün neden evdeyim biliyor musunuz? Saat şu an... Balım hayır anneciğim. Şu an saat on iki buçuk. Tüm derslerimi iptal etmek durumunda kaldım. Çünkü dışarıda bir kar var ve Maslak'ta sabah bir kaza olmuş yerler buz tuttuğu için. Şu an Ballatte'nin suyundan içiyor, kafesine girmiş. <laughs> Dışarısı full kar. O yüzden tüm derslerimi iptal ettim ve evdeyiz. Arabam çıkmaz çünkü yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Bye.